Uluslararası Film Festivali tüm hızıyla devam ediyor. Biz de bunu öğrencilerle değerlendirmeye geldik.
Aslında çok güzel Sivas için özellikle ama çok karışık. İnsanlar hani nerede ne etkinlik olduğunu bilmiyor. O sebepten biraz karışık buldum. Ben görevliyim zaten. Çok fazla emek var. O yüzden güzel, eğleniyorum ama çok karışık. Yani o yüzden halk gelemiyor, karıştırıyor. Eksik bulduğum saatler çok karışık. Aynı anda iki etkinlik var. İnsanlar nereye nasıl gideceğini bilmiyor. Tek bir alanda toplanmasını isterdim.
Uluslararası Film Festivali'nin Sivas'ta olması çok güzel. Bizim öğrencilere de çok büyük avantaj sağlıyor. Bu alanı bilmesi açısından ve bu alanı iyice görmesi açısından daha iyi diyebiliyorum. Ama bizim valilik de işin içinde ve belediye başkanları da işin içinde diyebiliyorum. Ben daha büyük bir şeyler bekliyordum. Mesela daha büyük oyuncular falan.
Mesela oyunculardan.
Mesela oyunculardan Çağatay Ulusoy, Burak Özçivit gibi bu alanda daha ilgili. Mesela daha iyi yönetmenler var. Ahmet, Metin Günay gibi daha büyük yönetmenlerimiz var. Efsane yönetmenlerimiz var. Ben onları bekliyordum ama benim beklediğim kadar değil. Bir sonraki festivalde daha iyi bir yetenekli yönetmenler oluyor ya. Onlardan yani öğrencilere bir katkı sağlayacak bir Türkiye çapında değil, Hollywood'daki yönetmenler olsa daha iyi diye biliyorum. Çünkü buradaki öğrencilere daha büyük avantaj sağlar ve geleceğe gözleri açılır diye biliyorum.
Ya şu anlık güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Ama daha güzel oyuncular gelebilirdi. Onu bekliyorduk yani. Güzel yani, beğendim ben.
Ya ilk olduğuna göre iyi bir derecede oldu ama daha iyi geliştirilebilir. Zaten diğer yıllarda da geliştirdiğini göreceğizdir muhtemelen. Böyle ama genel anlamda iyi bir etkinlik oldu. Hepimiz katıldık zaten. İyi oyuncular geldi, iyi bilgiler aldık. Hem kendi kariyerim için hem de geleceğim için iyi bir deneyim oldu benim için.
Şehir için çok çok iyi. İnşallah devamı da gelir. Yani güzel. Umarım daha iyi yani oyuncular, yönetmenler ilerleyen yıllarda gelecek. Bu ilk adım ama devamında geleceğini düşünüyorum.
Böyle bir projenin çok güzel olduğunu, sinema için ve üniversite gençliği için kapı açıcı bir rol oynadığını düşünüyorum. Güzel bir olay bu. Daha da artırılabilir, etkinlikler daha da çoğaltılabilir, daha toplumda kabul görmüş, daha ünlü kişiler davet edilebilir. Yani bu mesela bir Kadir İnanır, bir Türkan Şoray, bir Hülya Koçyiğit getirilebilir. Daha bu işe gönlünü vermiş uzman kişilerden, onların bilgisinden faydalanılabilir.